Ekstra Club puan kazanmak için MediaMarkt app'ini indirin. Bir dekenizi bile almıyor.
Bu yorumu yazdım. Sadece ben kazanmayayım, tüm gençler kazansın diye. Ne kadar iyiyim ya.
Emre geliyor. Emre! Vuruyor.
Bazı şeyler değişse de heyecanın tadı hep aynı.
Ve gol!
Altyapıdan yetiştik, değerlerimizle büyüdük. Lezzete lig atlattıran Sarıyer Kola kuşaktan kuşağa sahada.
Guendouzi konusuna gelelim. Ben uzun süredir, yani 3-4 sezondur belki Fenerbahçe'nin orta sahada ilk defa Galatasaray'a oyunu kaptırmadığını gördüm. Futbolun orta sahada kazanıldığını düşünenlerdenim.
Evet tamam.
Fenerbahçe'nin dediğim gibi bundan önce hep işte Torreira'lı, Lemina'lı, İlkay'lı vesaireyle orta sahalara karşı biraz zayıf kaldığını düşünüyordum bundan önce.
Evet.
Tam böyle işte gerçekten benim öyle hayalimde istediğim oyunculardan biri geldi tarz olarak.
Ya bana böyle anlatacaksın işte.
Yani tam öyle bir oyuncu geldi.
Tamam, ben o zaman ikna olurum. Evet.
Hatta işte zaman zaman konuşmuştuk. Belki daha sert maçlarda belki Asensio'yu biraz sağa doğru atıp Fred'li, Guendouzi'li, İsmail'li sıkı, çok daha sıkı bir orta sahada yapılabilir yani. Bence. Şimdi burada tabii yoktu iki oyuncu dediğin gibi, hani Fred'le Edson Alvarez olmayınca çok alternatif de yoktu. Dolayısıyla Guendouzi'ye geleceğim. Yani bugün programa girmeden bakıyordum. Sercan Hamzaoğlu bir haber yapmış. 25 artı 2 milyon euro teklif etmiş Fenerbahçe. Bu diyor teyitli bilgidir diyor Fenerbahçe yönetiminden diyor. Sayın Başkan demiş ki Lazio 27 artı 2 istemiş. 2 milyon euro fazla istemiş. Demiş ki bir şartla veririm, yetiştireceksiniz evraklarını, ben Galatasaray maçında oynatacağım demiş. Yoksa iptal ederim transferi demiş. Ve Lazio'ya bu baskıyı yapıp oyuncuyu derbiye yetiştirmişler. Ben oradan bir tebrik etmek istiyorum Fenerbahçe yönetimini. Yani biraz önce Çağrı'nın da dediği gibi yoksa bu kadar eksikle Bartu, İsmail, Asensio gibi üçlüyle çıkmak durumunda kalacaktı Fenerbahçe bu
Ben de.
Ali Koç olsaydı yetişmez o transfer.
derbiye.
Onu net söyleyeyim.
Öyle yorumlar da yapılıyor tabii.
Ben o çok net bariz olan bir şey yani.
Yani hatta Musaba'nın bile olmama ihtimalinden bahsediliyor yani.
Evet. Tabii tabii.
Hani bilemem tabii de hani o çok Fenerbahçe taraftarları arasında da çok dillendirilen bir konu zaten.
Yani ikisi de yani tabii biz de bilemeyiz de o çok bariz bir şey. Evet. Yani şu tarafta hani şimdi zaten herkes bunu söylüyor. Tedesco iyi bir hocaysa burada da Ali Koç'a kredi vermek lazım. O getirdi. Ama bu işlerde de mesela işte Guendouzi'nin gelmesi gelmemesi Ali Koç olsaydı o 1-2 milyon için kesinlikle maça yetişmezdi.
Tabii pazarlık yapılıyor olabilirdi.
Yetişmeme ihtimali yani.
Ya belki Guendouzi 20'yi alırdı ama 20 gün sonra alırdı yani.
Zaten adam Perşembe gelmedi mi? Heh, aynen öyle oldu.
<laughs> Değil mi?
Aynen öyle olurdu.
<laughs> Öyle olur.
Çünkü zaten adam Perşembe geldi. Ali Koç'un yani Geç karar zaten bütün bence başkanlığının bu kadar başarısız geçmesi en önemli sebebi bu kadar geç karar vermesi. Kesin öyle olurdu. Ama şey kısmını da özellikle söyleyeyim. Yani Tedesco'yu da Ali Koç döneminde getirdi.
Tabii.
Yani Tedesco iyi bir hocaysa da ona da kredi vermek lazım. Yani bu tip şeylerde aşırı uçlara savrulmamak lazım. İki şeyin doğru ortası vardır. Bu maçta da ama bu maçın kupanın kazanılmasında Tedesco kadar Saadettin Saran yani Guendouzi'yi getirdi işte.
Tabii.
Getirmese Bartu ile çıkacaktın.
Tabii.
O zaman istediği kadar konsantrasyonu ben diyorum zaten hala o fikirdeyim. Galatasaray şey olsun. O orta sahayla Galatasaray'a şey kuramazdın. Üstünlük kuramazdın.
Üstünlük sağlayamaz.
Zaten getirdiğin adam maçın açık ara en iyi oyuncusu yani. Yani açık ara golü atıyor. Hani tahmini bir şey de demiyoruz yani. Ortada olan bir şey söylüyoruz.
Hocam nasıl buldun Guendouzi'yi?
10 numara bir oyun. 10 numara. <clears throat>
Biraz daha şey oynadı. Edson'un pozisyonunda oynadı, değil mi?
Sadece
6 numara gibi oynadı. İsmail Asensio biraz daha 8 gibiydi.
aslında bazen yani nasıl söyleyeyim? Yani iki ön liberolu gibi oynadılar. Yani hangisi <clears throat> topla çıkarsa öbürü hemen defansın önündeki o tek 6 numaralık pozisyonu alıyor.
İleri giderse
Öne çıkan oyuncu da top rakibe geçince yavaş yavaş onun yanına hemen 5 metre top neredeyse o tarafa doğru 5 metre yanına hemen konumlanıyor.
yanına geliyor.
Şimdi <clears throat> teminki mevzuda biraz hararetlenmemin sebebi şu. Biz derken Fenerbahçe'den bahsediyorum. Çok iyi niyetli, çok ortadan konuşan insanlarız. Bu beni çok artık rahatsız etmeye başladı. Tamam mı? Onun için yoksa benim öyle kalkıp hani laf Çağrı'ya bir kızmışlığım falan filan yok.
Yok canım, estağfurullah.
Ama şu var. Yani bunu bir gün bir Galatasaraylı'nın ağzından duyarsam Çağrı'ya hak vereceğim. Tamam mı? Hep bizim tarafta şöyle bir durum var. Aslında bu son dönemlerdeki geriye düşüşlerin sebeplerinden biridir bu. Bunu sen kanıksattığı an sana adam, kanıksattığı an zaten seni yavaş yavaş ele geçiriyor. Bu taraftarına sirayet ediyor. Bu programlardan söylenenler. Taraftardan sahaya sirayet ediyor. Taraftar kendi futbolcusuna salça olmaya başlıyor. Ve buna inandırılıyorsun. Oyuncunun da artık bundan kaçışı olmadığına inanıyor. Şimdi anladın mı? Yani siz hiçbir Galatasaraylı, Fenerbahçe bugün bizi kımıldatmadı dediğini duyuyor musunuz? Ben maç bittiğinden beri hemen hemen en altındakinden en üstüne kadar takip ediyorum. Abi maçı önemsememişler. Yani önemseselermiş, gene Fener'i üçlük yaparlarmış falan. Ha belki önümüzdeki ilk Galatasaray maçında, Fener maçında Galatasaray yine bizi üçlük 3-0 yenebilir, 2-0 yenebilir ya da oyun olarak çok da üstümüze çıkabilir. O zaman da onlar uçtuk kaçtık diyecekler.
Biz yine tabii abi arada kalite farkı var la, anladın mı? Kendi içimize döneceğiz. Bu artık bu devran biraz değişmeli. Yani bunu söylemek çok, çok basit bir şey. Fenerbahçe bu maçta öyle rakip önemsemediği falan için değil. Kusursuz oynadı, eksiksiz oynadı. Sane motive değildi. Yok yok. Levent Mercan var ya, müthiş savundu.
Müthiş savundu hocam ya. Müthiş savundu.
Her yerini kapadı. Anladın mı? Çaresiz kaldı. Barış Alper motivasyonu yoktu da gidemedi. Yok kardeşim. Yok öyle bir şey. Mert Müldür fizik olarak hiç eksik kalmadı karşısında.
Ki erken bir sarı kart gördü.
Çalım yemedi. Önündeki Musaba da ikinci bek gibi oynadı. Bu tarafta da Kerem Levent'e müthiş yardımlar yaptı. Ve Sané'yi falan sahadan sildiler. Bu kadardır bu. O motive olmamışlardı.
Bir tane çalım atamadı Sané.
Bu maç çok önemli değildi onlar için falan da dersen adamı yine aynı havaya sokarsın. Yine derler ki ne Fenerbahçe ya bu.
O da bir teknik direktör başarısı. Muhtemelen
Bakma işte biz önemsemedik de bunlar falan filan.
Levent'e dedi ki bak bu içeri çekiyor.
Buna Fenerbahçe seyircisi de buna inanır. Böyle gider bu iş sonra.
Biz sahaya dönelim hocam.
Sahadan daha önemli bu. Çünkü sahaya yansıyor bu, anladın mı? Nasıl yansıdığını anlattım sana. Kademe kademedir bu.
Guendouzi diyorduk.
Evet. Dediğim gibi Guendouzi ikisi.
Tabii oraya İsmail'i de eklemek lazım. İsmail'le ikisi yani herhalde
Yine İsmail'in 3-4 tane çok can alıcı pas. Gereksiz ama hani insan pas hatası yapar.
var.
Anladın mı? Yine bir şey denerken, bir hadsizlik denerken evet, hatta bir tane ikinci yarı biliyorsun değil mi?
O dönüşler var ya hocam, böyle bir kendi etrafında bir dönüşleri var ya.
Tam tehlikeyi atlatmış çıkarken kaptırdı, ikinci tehlikeyi yedik. Anladın mı?
Ama o artık gelişmez hocam.
Onun
O
Evet.
tamam da
değişmez bu saatten sonra.
O paketin içinde var o.
var.
Onu öyle kabul etmek lazım artık yani.
Var. Evet. Onun için zaman zaman Guendouzi'nin yanından tık makası yiyecek.
Ben de.
Ya Edson oynayacak ya Fred oynayacak, zaman zaman yiyecek.
Tabii.
Anladın mı?
Yiyecek tabii.
Yoksa bu ikiliyi kolay kolay hiçbir teknik adam bu performanstan sonra bozmayı düşünmez.
Bozmaz hocam.
He, yani
İsmail o biraz o gereksiz işleri yapmasa zaten
düşünmez. Ben Guendouzi'nin çok mücadele ettiğini, maç boyu hiç durmadığını biliyorum. Diğer takımlarda seyrettiğim Guendouzi'nin. Fakat şunu bilmiyordum. O mesela beni mutlu etti. Dikine pas atıyor adam.
evet.
Yani hep ben al ver falan filan diye
İtalya Ligi'nde birinci sıradaymış hocam bu sene gelene kadar. Rakip yarı sahaya pasta birinci sıradaymış.
ikinci yarı, ilk yarı, ikisi de Musabba'nın önüne.
Evet.
İlk yarı Musabba'nın önüne attığı bir top var. Eren Elmalı'ya omuzu koydu, şarjı yaptı, aldı, çıkardı.
Aynen. Pozisyonu bitiremediler.
Evet.
Yetişemedi bizimkiler.
Kerem
Çoğalamadık Kerem, evet. Çoğalamadık da zaten. Fakat o attığı topu gördünüz değil mi?
tabii.
He?
Dönüyor bir de top.
He, değil ki. Aynısını ikinci yarı tam taç çizgisi hizasından bir daha attı Musabba'nın önüne. Aynısını. Normalde yan pas içeri oynarsın. Öne doğru Defans arkasına bir 10 numaranın atabileceği pasları yerden atıyor. 30 metrelik, 40 metrelik. Mesela bu çok değerli bir şey. Ben bunda bugüne kadar Guendouzi'yi seyrettiğim en azından. Çok da yüzlerce kere seyretmedik adamı. Yani Marsilya'da seyretmişimdir 2-3 maçını. İşte Lazio'da 2-3 maçını seyrettim. Anladın mı? Yani öyle adamı 100 kere seyretmiş değilim.
Tabii tabii. Tabii.
Ama seyrettiğim kadarıyla bana daha çok yan pas, anladın mı? 30 metrelik terse oyun değiştirme pasları attığını kafamda kalmış. Bu kadar öne derin pas. Yani
Ben de bilmiyordum bunu. Ben de bu tarafını ben de
Hocam
evet yani
bilmiyordum.
söylüyorum. İtalya Ligi'nde bu sene ileriye pasta birinci. Üçüncü bölgeye pasta ikinci. İleriye top taşımada ikinci. Üçüncü bölgeye top taşımada üçüncü. Hep ilk üçte. Rakip yarı sahaya pas ve topu taşımada.
evet. Evet.
İtalya Ligi'nde. Serie A'da yani.
Evet.
Kendi takımında değil. Lig genelinde.
Evet. Yani şimdi Guendouzi'den yola çıkarak yani Fenerbahçe için bir 8 numara oyunun iki yönlü oynayan bir oyuncu şart diyordu insanlar.
Diyorduk, evet.
Yani
Tamamdır değil mi bu?
tamamdır zaten bu oyuncu bu mudur diye sorduğumda herkese evet budur falan diyor insanlar.
Tabii.
Tamam mı? Ama öncelik sırası nerede deseydik bu maçtan önce herkese Guendouzi'nin bu performansını görmeden önce herkes santraforda değil mi?
Evet.
Evet.
Fenerbahçe'ye bir santrafor lazım.
Evet.
Sonrasına bakarız.
Biz de dedik zaten.
Peki bu maçı,
Biz de öyle dedik. Ha.
Evet yani onu söylüyorum.
peki konu konuyu açıyor. Bu maçı göz önüne aldığımızda hala o bir gerçek değil mi? Bir santrfor ihtiyacı.
Bir santrafor ister.
Değil mi?
Ama demek ki Guendouzi gibi bir oyuncu daha elzemmiş. Yani santrafor olmadan bile ezeli rakibine böyle bir oyun, bak maçı
Evet, şeyi gösterdi.
Hı hı.
kazanmak benim umurumda.
Yani senin gol atacak oyuncun var. Musaba var işte.
Evet evet.
Asensio atar,
Evet.
Talisca var.
Talisca atar, Kerem atar.
Ya Talisca 5 dakika oynadı hemen tırk karşı karşıya koştu.
İşte Nene oynasın, Nene atar. Ya golü bir şekilde bulursun. Oyunu bu şekilde domine edebilirsen, oyunu ele alabilirsen gol atacak oyuncun var önde zaten.
Evet. Evet.
Evet.
Şu an.
Evet yani evet yani böyle bir orta saha oyuncusu alınınca sanki anladın mı? Santrafor ihtiyacı var gene ama sanki ikinci plandaymış gibi hissettiriyor insana.
Bir orta sahaymış değil mi?
Ha ben olsam bir santrafor alır mıyım? Alırım. Yine alırım yani. Ama Guendouzi'yi gördükten sonra ve bir takımın çehresini bu kadar değiştirdiğini gördükten sonra demek ki hakikaten bizim böyle bir orta saha oyuncusuna ihtiyacımız varmış.
Bu arada hocam,
Görüşünde olanlar çok daha haklı çıktılar diye düşünüyorum.
onu da söylemiştik hatırlarsan. Tedesco'nun zaten önceliği orta sahaydı.
Evet.
Yani Musaba ilk transfer Musaba oldu.
Tamam doğru tesisler.
Çünkü Musaba sunuldu. Dendi ki hani bunun maliyeti, bu oyuncunun maliyeti çok uygun.
Hı hı.
Beğeniyorsan hemen Alalım çünkü serbest kalma bedeli var. Yatıracağız, alacağız. Sonra aslında öncelik yani orta sahaydı. Daha bak santrafor'a yeni geçiliyor. Yani tabii ki ufak tefek görüşmeler herkesle yapılıyor ama ilk amaç Guendouzi'yi bitirmekti yani. Hocanın istediği orta saha oyuncusunu alıp ilk hemen onu bitirmekti. Fenerbahçe yönetimi onu yaptı. Şimdi santrafor'da sıra tabii.
Evet. Yani sonuçta derbiyle ilgili
Çok önemli, yani çok önemli katkı sağlayacağı belli değil mi hocam Guendouzi'nin yani?
Çok net.
tabii.
Çok büyük katkı sağlayacak yani.
Ya bir kere oyun içinde koşu temposu, koşu mesafesi, efendime söyleyeyim hırs, rakiple didişmek, bunlar hep görülecek. Hep var ama mesela bazı maçlarda o pas kalitesi bu kadar yüksek olmayacak.
Var bu oyuncuda var bunlar.
O denediği paslar rakibe
Olmayabilir.
Rakibe gidecek.
gidecek.
Olabilir.
Avuta çıkacak, anladın mı? Ve o ara diyelim maç kaybettin değil mi? Adamı yerden yere vurulacak. Yani ya gördün mü işte bugün sahada yoktu ki futbolun gerçeği budur.
Tabii tabii.
Yani adam her zaman böyle evet deneyecek ve yani futbolda şöyle bir durum yok.
Aslına bakarsan hocam. Çünkü deneyen bir oyuncu.
Bu adamı çok methettik bak adam ne oldu? Ya bir şey olmaz o adama. Dediğin adamlardan biri bu yani. Hayır bu adama mesela şöyle demeyeceğiz biz sezon sonuna kadar. Bugün hiç yürümedi. Hiç umursamadı. Kafası başka yerdeydi. Hep deriz ya bazı oyunculara.
Evet.
Hı hı.
İşte adamı evet.
Yok öyle o olayı bu zaten. Özelliği bu.
Hep motive, konsantrasyon yüksek.
Evet mesela onu çarşamba günü Beyoğlu Yeni Çarşı'yla maçı oynarsa, Guendouzi de ilk 11 oynarsa o maçta yine böyle göreceksin Guendouzi'yi. Ona koşan, Beyoğlu Yeni Çarşılı oyuncuya pres yapan, çift alan.
Tabii tabii.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu
Tarzı o adamın.
Olayı bu.
tarzı bu adamın.
Bu.
Beni olumlu yönde çok memnun edip şaşırtan şey bu kadar şeyi öne doğru bu kadar gol düşünen, o paslara ben gol düşünen pasları diyorum.
Evet. Tabii tabii.
Adam golü düşündüğü için o pası atıyor. Ben bunu diyor buradan çevirdiğim an diyor karşı karşıya kalır.
Pozisyon olacak diyor.
Evet. Yani değil mi? Bazı orta saha oyuncuları etliye sütlüye karışmaz.
Zaten pas yüzdesi
Mücadelesini yapar.
zaman zaman düşecek dediğiniz de o hocam. Oraya sürekli oraları düşündüğü için. Yani alsa yanına verse ben de oynarım %100'de. O tempomla yani. Anlatabiliyor muyum? Biraz tempom olsun. Vereyim Çağrı sen bana ben Apo Hoca'ya o ona.
Tabii ya dikine pas atmak çok iyi bir özellik yani.
Tabii.
Maçın ikinci yarısında
Birinci ya. Birinci sırada olmak ne demek İtalya Ligi'nde?
Denemesi. Evet.
İleriye pasta yani.
İtalya Ligi'nde. Bir de Türkiye'de daha fazla o özelliğini gösterebilir.
Lig birincisi.
Çünkü İtalya Ligi'nde bunu yapıyorsa baskının, şiddetin daha fazla olduğu bir ligde burada çok daha fazla parlar yani o özelliği.
Tabii.
Bir de o tarafını düşünmek lazım. Biz bu adamı diğer liglerde gördük.
maçın geneliyle ilgili sadece şunu söyleyeyim. Genel 90 dakika ile ilgili. Guendouzi tabii maçın adamı.
Hı hı.
Fakat maçın adamı başkası seçilse mesela yadırgamayacağım oyuncular var.
Yani maçın adamı olmaya aday. Guendouzi tabii golü de atınca daha da ön plana çıktı ve hakkıyla maçın adamı.
Gol attı. Tabii.
Ama
Bir de hikayesi var işte. Geldi.
Gelir gelmez.
geldi git, evet.
Çarşamba gecesi gitti transfer, Perşembe geldi.
Evet.
Bir
Mesela golü çıkarsak, maçın içinden Guendouzi'nin golünü çıkarsak. Mesela o golü İsmail Yüksek atsaydı, tesadüf İsmail'in önüne düşüp o vursa gol olsaydı maçın adamı İsmail bile diyebilirdik.
Hı hı. Evet.
Bir, iki.
Doğru.
Diyebilirdik, evet. Çok
Katılıyorum.
İki.
çok iyiydi.
Çok fazla ikili mücadele kazandı İsmail.
Evet. Ya da maç Oosterwolde'nin attığı golle 1-0 bitseydi maçın adamı
Sahipsiz topla ikili mücadele.
Oosterwolde.
Levent Mercan desem
Hı hı. Hı hı.
kim hayır derdi?
Kimse hayır demez.
He? Şimdi bunu niye söylüyorum? İki oyuncu hariç bana göre, iki oyuncu hariç, Fenerbahçe'nin iki futbolcusu hariç maçın adamı seçilebilecek düzeyde oynadılar. Bak iki oyuncusu hariç diyorum. Birisi Musaba, ikincisi Jhon Duran. Bu iki oyuncu çok mücadele ettiler. Top rakip.
Diğer oyuncuların altta kaldılar performans olarak, değil mi?
Evet, evet mevki olarak daha fazla tehditkar oyuncu olamadılar.
Hı hı.
Ama çok iyi niyetlilerdi. Defansif top rakibe geçtiğinde yerleri yardım ettiler. O alan kapattılar falan. Ama etki açısından yani Musaba'dan daha etkili ki ikisi de zaten oyundan çıktılar. Değil mi? Yani etki mesela Musaba'nın Samsun maçındaki etkisi olmadı. Hemen hemen hiç olmadı hatta.
Hı hı.
Aynı şekilde Jhon Duran da. Yani bir attığı şut var. O da kalenin içinden çıktı. O bir ara bilmiyorum programında var mı? Bir ara maçın hakemine de değinmek
Evet.
Değiniriz, değiniriz.
isterim ben. Evet, o aralarda hep böyle karambole gider çünkü. Bu iki oyuncu hariç Fenerbahçe'nin 9 oyuncusu Skriniar maçın adamı desem kim hayır diyecek?
Kimse hayır demez.
Guendouzi'nin golünü dışarı çıkarak söylüyorum.
Tabii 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 tabii.
Maç 1-0 bitti. Duran topla attı Oosterwolde. Ben de diyorum ki maçın adamı Skriniar'dı. Kim hayır der?
Ya ben sana
Demezdi.
He?
Demezdi.
bir anda 5 kişi sayarım. En az 5 kişi hemen sayarım yani işte.
Aynen aynen. Çok çok ya bütün takım olarak
Hani 5 kişi.
Evet, evet ama
Okey. İsmail, Guendouzi,
herkes iyiydi.
evet.
Levent, Skriniar.
Dediğim iki oyuncuyu saymazsın ama değil mi yani?
Evet, Duran'la şeyi.
Evet, onları saymaz.
Evet, yani evet.
Kerem'i de belki düşünürüm.
Hatta biraz Kerem'i de seçmem.
Evet, Kerem'i de maçın adamı seçmem ama ikisine nazaran daha etkiliydi.
Daha etkiliydi.
Evet tabii zorladı, şey tabii tabii.
İkisine nazaran tabii daha zorladı. Defansif katkıları çok oldu.
Taşıdı, topta şey yaptı.
Tabii, tabii.
Şey yaptı, rakibi tehdit etti yani.
Mesela he?
Ederson diyor.
Tabii canım ben
Yani kaleciyi dışarıda bırakıyoruz zaten.
Evet yani.
doğru doğru söyle ama ben o oyuncu
Ama bu arada mesela çıkardığı top da önemli bir top yani.
tabii tabii bir de evet.
Icardi'nin kafa vuruşunda bu şeye geliyor top yani. Altına geliyor.
Ha evet.
Evet.
Ciddiye girer hocam oradan yani.
O zaten ama kaleye vuruş değildi o. Zaten Icardi onu içeri doğru
İçeriye doğru.
Evet ama kaleye geldi top.
içeri attı. Evet. Evet. Bir de o pozisyon dediği gibi Çağrı'nın o hani millet sanki boş kaleye top burada kaldı. Ayağının şu dışıyla anca vurabildi şey. Ne o? Davinson Sanchez.
Sanchez.
Tabii tabii.
Onun dışında da bir pozisyonu yok.
Yok.
Bütün bunlar Fenerbahçe takımının iyi yok. Bak söylüyorum ben Fenerbahçe'ye Galatasaray 3-1 yendi İstanbul'da. Hatta bir maç 3-0 yendi ligde de galiba. Bir sene 3-0 yendi ya, 3-0, 3-1.
Hı hı. Evet.
Mesela ben hiç şöyle demedim yani. Abi Fenerbahçe takım var maçı umursamamış, motive etme. Galatasaray hele bir tanesini televizyonda dedim ki içimizden geçtiler. Yani bırak mağlubiyeti, bizi oyun olarak duman ettiler falan. Anladın mı? Yani mesela benim aklıma gelmiyor. Fenerbahçe böyle bir şey yapınca yapamaz, yapamaz ya. Nasıl olur ki bu Galatasaray olmaz bu. Anca bu Galatasaray'ın motivasyonundan kaynaklanır lafı çok duyduğum için Çağrı da bunu burada tekrar dile getirdiği için ben
<laughs> Yap ya onu söylemiş olur.
Hocam program başındaydı o. Geçmiş oraya.
birdenbire benim Allah Allah deme ihtiyacı hissettim yani.
Ama orada mesela o 3-0'lık maçta da mesela hatırlıyorsan Jesus şey demişti. Her maç gibi maç demişti. 3-0'lık maçtan önce Galatasaray. Her hafta gibi maç demişti. Millet de ondan sonra sen derbiyi ayrı önemsemezsen, ayrı hazırlanmazsan o zaman da o konuşulmuştu.
Tabii ki antrenörün ama işte Okan Buruk'un böyle bir demecini gördün mü sen?
Yani falan. He. Yok. Yok canım öyle bir şey.
Okan Buruk biz kupa canavarıyız diyor. Ortada kupa varsa diyor bize hemen peşin peşin verin diyor.